Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir haftayı Şakir Paşa ve ailesinde geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak sizler. Peki arkadaşlar, Şakir Paşa ve ailesini başladığı günden beri takip edenler öncelikle videomuzu beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz dizimize ait detaylar gelir gelmez de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Çıkan şok yangın bir finali tetikler mi biliyorsunuz arkadaşlar. Dizimizden kötü haber gelmişti. Bir yangın olayı yaşanmıştı Şakir Paşa ve ailesinde. Peki bu yangın olayından sonra dizimiz herhangi bir şekilde erken final olur mu? Bu izleyiciler tarafından çok merak ediliyor. Ben açıkçası arkadaşlar böyle bir final yaşanacağını düşünmüyorum. Dizimiz tabii ki de finali ancak reytingleri düşük gelirse olur ve şu anlık reytinglerimiz orta seviyede. Dediğim gibi önümüzdeki haftaki bölümlerde daha da artacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de arkadaşlar Şakir Paşa ve ailesi hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.